Arkadaşlar bazı sorular gelmeye başladı sürekli. İşte diyorlar ki Can abi sen yirmi kalibreyi aldığından beri on iki kalibreyi eline almaz oldun. on iki kalibre yeni geldi ya, onun üzerine biraz fazla durduk. Bir de e, on ikilerin üzerine biraz tadilat yapıyordum. Ondan dolayı böyle oldu. Şimdi bizim on iki kalibre tüfeğimizle, bu benim meşhur yeşil kafa biliyorsunuz arkadaşlar. Biraz atış yapalım. Siz de bir seyredin bakalım. Hedefimiz buradan oraya elli metre aşağı yukarı. Yarım boy hedefi yine her zamanki gibi. Şimdi oh, on ikiyi de atmaya atmaya aslına bakarsanız özlemişiz de. Bir şarjör daha boşaltalım. Ondan sonra da yirmi kalibreyle birkaç tane daha atış yaparız. on iki kalibrenin gücü gerçekten bambaşka. Yani hissettiriyor kendisine ben buradayım diye. Doyamadım, bir şarjör daha atayım. Harika, harika ötesi hatta. Biraz da yirmi kalibreyle devam edelim. Ha, bu arada tüfeği yakından incelemeye, incelemek isteyen arkadaşlar oluyor. Ha, şöyle göster bunları yakından. Dipçik, skeleton dipçik diye geçiyor. Bunu Amerika'dan getirttirmiştik. Üzerinde bir iki şey daha yaptık tabii biz. Onu taktık. Bushnell'in mikrodotlarından bir tane çeşidi var. Yine flip up'lar var. Her zamanki gibi değişmez. Kauçuk bakın bunlardan bulabilirseniz eğer arkadaşlar. AliExpress'te ve D H Gate'de var. Kauçuk kabzeler bunlar çok güzel. Elde kayma da yapmıyor. Oldukça hoş. Katlanık gripler, katlanabilen. Bir de benim soldan kurmalı el kundağım. Bir de bunun ucuna işte en son yapmış olduğum Yeni model bir susturucu görünümü veren bir ceket. Biraz daha kalın olmasını seviyorum ben bunu, bakın. Oldukça hoş oldu. Şimdi yirmi kalibreyle devam edelim.
Keseyim mi abi?
Yok. Aynen devam edelim. yirmi kalibre ile on iki kalibrenin arasındaki farkı soruyorlar arkadaşlar sürekli. yirmi kalibrenin mermisi daha ufak on iki kalibreye göre. Sarsıntısı daha az. Ama çekirdek küçüklüğünden dolayı işte bu aerodinamik mevzulardan e, mermisi birazcık daha uzun mesafe gidebiliyor. Ha, aman aman öyle yüz elli iki yüz metre üç yüz metre fark eder mi? Etmez. Ama ne diyeyim, en fazla işte deyin ki yüzde yirmi en fazla. Bunun tepmesi azdır. Tüfek olarak da aynı şekilde biraz daha böyle zarif hatlara sahip olduğu için biraz daha hafiftir. on iki ile arasındaki tek fark bu. Başka bir fark yok arkadaşlar. Bu arada ilk defa Sterling mermileri deneyeceğim. yirmi e, kalibrede yapı bulamadık bu hafta. Deneyelim bakalım. Daha bismillah. Problemler. Problemler. İşte ne yazık ki Sterling'in sonu. Şimdi bizim eski yaflardan takacağım. Mermilerde böyle sıkıntılar çıktığı zaman beni aşırı derecede üzüyor. Niye bizim e, firmalarımızın birinin mermisi diğerini tutmuyor? Onu da bilmiyorum. Artık bizi mi önemsemediklerinden veya işlerini mi önemsemediklerinden ben çok anlamıyorum. Yaf bu işi beceriyordu. Yaf da tarih oldu zaten. Artık mermisini bulamıyoruz yani. Şimdi Yaf'la deniyorum. Saat gibi çalışıyor. Yine Yaf. Şu Yaf'ın Yapı kalitesi hiçbir tüfekte şeyde mermisi diğer mermilerin hiçbirisinde görmedim. Belki çeşitlerini denemedik. Belki de ondandır ama artık e, Yafta bildiğim kadarıyla devletin eline geçti. Artık bilmiyorum bunları nasıl yapacağız ama inşallah yerine koyabilecek iyi bir mermi bulabiliriz. Görüşmek üzere arkadaşlar.